Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bir gün <laughs> aradan sonra yine birlikteyiz. Dün yoktum arkadaşlar, o yüzden video çekemedim. Yani dün sabahtan Karasu'ya gitmiştik. Akşam geç saatte geldik ve e, yeni türler yoktu, bugün geldi. Bugün bir tempolu yoğun bir günümdü benim. E, böyle hazırladım masamı. Bu güzellikleri paylaşacağım inşallah. Şöyle episkiyadan başlamak istedim. Şöyle sarı açan episkiya elimde yoktu arkadaşlar. Diğer mesela mordu, e, pembeydi, kırmızı açan da o türler var elimde. Onlar içeride. E, hani her zaman fırsat da olmuyor onları da paylaşmaya. Şöyle bu güzellik geldi. Şöyle çiçekli olan haline dedim şöyle göstereyim öncelikle. Böyle bunlar arkadaşlar, bakın bu açacak. Şöyle bunlar sarı açan episkiyalarım. Çok güzeller. Bunlar kol atarak çoğalıyor. Şu bebekleri biraz daha büyüdükten sonra onları çelik yöntemiyle ayırıp e, o şekilde hani çoğaltabiliyoruz arkadaşlar. Ben bu YouTube açarken zaten öncelikle <laughs> episkiya ile hani satışım başlamıştı. E, eskiler bilir, beni takip edenler, yani bundan üç yıl önce arkadaşlar. Şöyle çok güzel türler bunlar. Sadece soğuğa dayanıklı değil, kışın satışım olmuyor. E, yaz aylarında hani baharda başlıyor satışlar. E, o şekilde e, yani bunları tabii ki eğer ki eviniz sobalıysa korumanız gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Kış aylarında, yoksa yazın hiçbir sıkıntı olmuyor. Hani sıcağa dayanıklı bir tür, zaten sıcağı seven bir tür. Şöyle hem yapraklarıyla çok güzel hem de çiçekleriyle arkadaşlar. Üretimi de çok kolay. Suyu seven bir bitki. Şöyle bunların fiyatı iki yüz T L. Şöyle aglonemalarım var arkadaşlar. üç yüz ellilik var. Şu iki gövdeli. Şu dört yüz T L arkadaşlar. Şöyle yanında bir gövde daha olduğu için şöyle dört yüz T L bunun fiyatı da. Bunlar son. Bunların devamı yok uygun fiyatlı olan e, aglonemalardan. Şöyle e, bunları <laughs> çok sevdiğim için Peperemio, e, böyle verigate yapraklı, dekoratif yapraklı ve çok dolgun dolgun arkadaşlar. Şöyle bardak içine aldım ama sizler bunu aldıktan sonra şöyle toprağıyla birlikte bir güzel saksıya ekebilirsiniz. Özellikle şöyle beyaz bir saksı olursa kendini çok güzel gösterir. Şöyle bunların fiyatı da yüz elli T L. Şöyle bir dua çiçeğim var. Bunun da devamı var arkadaşlar. Şöyle tek e, küçük bir hani iki dal, e, iki yapraklı bir gövde çıktı. Şöyle yüz T L fiyatı. Almak isteyenler olursa bu da farklı bir tür. Şöyle uzun zamandır satışını yapmadığım bir türdü bu da. E, şöyle E, sardunya ıtır arkadaşlar. Çok güzel. Bunu ilk defa satışını yapıyorum. Böyle form olarak da çok güzel ve o kadar güzel kokuyor ki şaşırdım. Böyle limon kokulu bir yaprak kokusu var. İlgimi çekti açıkçası. Şöyle yapraklı e, çiçekleri de lila renginde. Şöyle çizgili. Belki çoğunuz bilirsiniz de. Ben ilk defa aldım arkadaşlar. Hani bilmiyorum, belki unutmuşumdur. Hani daha önce almışımdır da unutmuş olabilirim ama o kadar güzel kokuyor ki limon, yani yoğun bir limon kokusu var. Çok güzel yaprak kokusu. Normal bir sardunya yaprak kokusundan değil yani. Çok hoş bir aromatik kokusu var. Bunlar yetmiş beş T L arkadaşlar fiyatı ve çok güzel. Şöyle yapraklarıyla, kokusuyla çiçekleri böyle çıtı pıtı lila renginde bir tür arkadaşlar. Bu da almak isteyenler varsa yetmiş beş T L. Şöyle bir tane milli geldi. Bakın bunu göstereceğim. Aslında bu yumurta e, <laughs> şey büyüklüğünde de şöyle bir lirayı göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde tırnak aralarımı da hep toprak girdi. Tırnaklarımı da kesmem gerekiyor. Şöyle bir video çekeyim. Şöyle bakın. Görüyor musunuz? Kocaman büyüklükte. Söylemiştim yeni gelenlerin fiyatı farklı olacak diye. Çünkü fiyat artmış arkadaşlar. O yüzden bunun fiyatı iki yüz yirmi. Öncekiler iki yüzdü. Biliyorsunuz zaten çok güzel bir tür. Hem yaprakları böyle geniş uzun uzun hem de e, çiçekleri çok büyük iri. iki yüz yirmi T L fiyatı. Bunun bir tanesi satıldı. Şöyle çınar yapraklı çok güzel bir e, sardunya. Şöyle iki renkli arkadaşlar. Pembe çiçekli. Bunların fiyatı da iki yüz T L çiçeksiz olduğu için. Şöyle bir pileyam var. Çok güzel. E, koyu renkli, ortası böyle gümüş grili. Harika bir tür arkadaşlar. Şöyle pileyanın çok çeşitleri var. Şöyle çok hoşuma gidiyor bunlar da. Böyle dekoratif olması renkleriyle çok hoş bir görüntüsü var arkadaşlar. Biraz da yap, e, şeye de anımsatıyor. Hmm, begonya türünü de anımsatıyor ama bunlar pilea arkadaşlar. Şöyle çok güzel formda yüz elli T L fiyatı, üç adet var elimde. Şöyle yaprak güzellerim var. E, bunlar elli T L. Çok sevdiğim bir tür. Şöyle bakın. Çok güzel damarlı, renkli. Çok hoş bir görüntüsü var. Şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar bunları da sulayacağım inşallah. elli T L fiyatı. Burada önceki aglonemalarım var. sekiz yüz elli, sekiz yüz, beş yüz elli T L fiyatı. Şurada da telgraflarım var. Mini telgraf. Şöyle mini türden şöyle pembeli. Çok hoş bir rengi var. Şu şekilde. Bunları da bardak içine aldım. Bir tane Ayşe Hanım istedi. Onu ayıralım.
Ayşe Hanım, sizin de kargonuzu çıkaralım. Şöyle şuraya koydum. Başka eklemek istediğiniz bir şey varsa. Bunlar da elli T L fiyatı. Şöyle dekoratif sardunyalarım var. yüz T L arkadaşlar. Şu şekilde bunlar yüz T L. Bunlar geçen haftaki gelenler. Pilayalardan bunlar da geçen haftadan. Bunlar yüz T L fiyatı. Şu yetmiş beş T L fiyatı. Bunlar iki yüz elli T L arkadaşlar. Şeflera'nın verigate türünden. Şöyle e, aglonema kivimiz var. Bu şekilde. Niye bulanık gösterdi anlamadım. Hı. üç yüz T L arkadaşlar. Bu üç yüz elli T L aglonemamız. Şu yüz T L fiyatı Difenbahya. Ee, bu da iki yüz elli T L fiyatı. Şu aynıyum türü. Şurada yine yaprak güzellerimiz var arkadaşlar. Telefona ne olduysa bir yere mi elimi çarptım. Şöyle bakın. Bunlar da elli T L. Şu yetmiş beş T L. Bunlar elli arkadaşlar. Çok güzel bakın, boyattı. Susamış. Böyle boynunu bükmüş ama bakın her yeri dolu dolu. Çok güzel böyle büyümeye geçtiler burada. Ee, burada kaktüslerim var. Çiçekleri geçti arkadaşlar. Artık bunların şöyle göstereyim. Bu şekilde elli T L burası. Şöyle gördükleriniz bir şey oldu telefona. Neyse, şunlar var arkadaşlar yüz T L. Şöyle verigateli. Şöyle bunlar yüz. Şurası elli. Şöyle ve bu güzellikleri göstereyim. Bakın çok güzeller. Muhteşem dua çiçekleri arkadaşlar. O kadar güzel renkleri var ki. Ee, bunları da şöyle ayırdım. Kök ayrımı yaparak ayırdım arkadaşlar. Bu şekilde bunlar iki yüz elli T L fiyatı, üç adet var. Ee, mor olanlar mürdüm rengi bunlar da. Bunlar da üç yüz T L fiyatı arkadaşlar. Şöyle beş adet var elimde. Şu iki yüz, şunlar üç yüz elli. Bunlar çünkü daha dolu dolu. Yani çok kök ayrımı yapmadan onları o şekilde ayırdım. Bir tane de böyle ayırdım. Bazı arkadaşlar daha hesaplı almak istediği için böyle iki yüzlük var. Bir de üç yüz ellilik çok dolu dolu var arkadaşlar. Şöyle bakın, zaten görüyorsunuz. Boyut olarak, form olarak gerçekten çok dolgun ve çok güzeller. Böyle bunlar, böyle bunlar üç yüz. Bunlar iki yüz elli. Az önce göstermiştim. Ee, ondan şöyle yapraklarını da göstereyim yakından. Telefona bir şey oldu. Şöyle Bir yere bastım sanırım. Şöyle bazen netlemiyor. Bu şekilde bu yüz T L arkadaşlar. Şöyle göstereyim yine elimdeki yeni gelen türlerimi. Daha millilerim geldi. E, sipariş üzerine geldi onlar. Tabii birkaç tane de aldım. Daha o paketi açmadım arkadaşlar. Şöyle e, bu da e, neydi? E, Streptocarpus. Streptocarpus arkadaşlar. Bu da yani Kohlera değil, e, Sinningia değil, ona benzer bir tür. O aileden bir tür arkadaşlar. Bu şekilde dolu dolu. Hani ben bunu <laughs> böyle tek tek köklü zannetmiştim. E, şöyle üç kök çıktı. Ondan sonra böyle hani bu şekilde e, satışa koydum. üç yüz elli T L böyle bu şekilde saksıyla arkadaşlar ve dolu dolu arkadaşlar. Bunları normalde şöyle sadece tek fide halinde yüz elli T L'den şu anda satışı var piyasada. Yani bunun içinde bir sürü yani kök var arkada, dal var yani öyle diyeyim. Bütün tek e, kök ama bir sürü ona bağlı bir sürü dalları var, öyle söyleyeyim. Bir tane Aliye Hanım'a ayırdım. Çiçekleri de şöyle arkadaşlar, ithal bir tür. Şu şekilde. Streptocarpus arkadaşlar. Şu şekilde çiçekleri mor çiçekli, çok güzel bir tür. Kaçırmayın derim. Böyle Kohlera, Sinningia sevenler varsa bu güzelliği kaçırmasın diyorum. Zaten şöyle baktığımız zaman e, Kohlera'ya çok benziyor. Şöyle yaprak yapısı. E, yani e, tıpatıp aynısı gibi bir şey diyebilirim. Şöyle rizomlu değil bunlar arkadaşlar, köklü. Bunlar da çelik yöntemiyle, yaprak yöntemiyle hani çoğalımı oluyor. O şekilde yani e, almak isteyenler varsa şu anda elimde iki tane saksı dolu dolu var. Bir tane Aliye Hanım'a ayırdım. Şunu da Karasu'dan getirdim. Şu güzelliğim yüz elli T L fiyatı. Şöyle şu da arkadaşlar, almak isteyenler olursa böyle bakın her yerinden patlıyor zaten. Bunu da bu şekilde saksıyla satışını yapabilirim. Bu köklendi zaten yüz elli T L. Böyle şurada var yine elimdeki türlerimden göstereyim. Şöyle sukulentlerim var. Şöyle kaktüslerim var. Şurada yine aynıyum türlerim var. Şurada şöyle bakın melek kanatları var arkadaşlar. yüz elli T L. Bu çok güzel bir tür, kaçırmayın derim yani. Bu gerçekten muhteşem bir şey. Özel bir tür. Şöyle yüz elli T L fiyatı.
İnşallah yarın yine e, kargo çıkaracağım. Sizler bakın, ona göre kargolarınızı ayırdığım, hani e, çiçek ayırdığım arkadaşlar var. Ona göre kargoları çıkarayım arkadaşlar. Beklemesin elimde. E, bu sefer ben sıkışıyorum. <laughs> Yer sıkıntısı yaşıyorum zaten. Bakın yerlere koydum. Masa üstünde yer olmadığı için görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Burada da zaten yerim yok. Burada geçecek <laughs> kadar bir yer var. Her yer kartondu, kutuydu. O şekilde e, bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. İnşallah yeni gelen türleri beğenmişsinizdir. E, açıklamaya telefon numaramı yazıyorum. Oradan bana WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. İstediğiniz bir tür varsa şöyle ekran resmini alın. Hızlı bir geçiş yapmıyorum. Çok rahat bir şekilde şöyle ekran resmi alabilirsiniz veya ismini söyleyebilirsiniz. Zaten fiyatları da belli. Hepsinin fiyatlarını da söylüyorum. Ona göre dönüş yaparsınız arkadaşlar. Böyle bugünlük videom. Şu güzellikleri kaçırmayın. Çok güzel, dolu dolu şöyle e, peperemiyor arkadaşlar. yüz elli T L dediğim gibi. Episkiyalar. Bunlar sarı açan türler. Bunlar iki yüz T L fiyatı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.